Yoğurt var, yoğurt, yoğurt. Yoğurdu tutarsan yoğurt.
Ya Arapça nerede kullanıyorum? Arapça.
Ha.
İşte.
Yoğurt hemen. Göstereyim size.
Abi.
Aslında bak.
Heh.
Bu masayı mı peynirli?
Dur, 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 dur. Nasıl var elinde? Ne var orada?
Şey gibi.
Bu nasıl yapacağız be?
Bak üç bunu çıkar. Yarısı buradan koy dört tanesini. Tamam mı? Dördünü.
Ee, Safi amca bunlar bakayım mı?
Bana da yaz zamanında ikisini.
Selam sevgili dostlar. Selam, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Sevgili dostlar, Instagram'da hep yazdınız. Elmalı pideye mutlaka gidin dediniz. Elmali pide, elmalı pide. Ben de hep yolda görüyorum. E, Denizli merkezinde de gördüm. Elmalı pideye geldim. Bir buçuk kuşbaşılı kaşarlı söyledim. Bir de çay, bir de ayran söyledim. Bakalım bahsettiğiniz kadar meşhur mu? Bahsettiğiniz kadar meşhur mu diye bir bakacağız. İçeride e, e, ambiyans güzel, e, şey görünüyor, e, yeşillikler iyi, güzel yani. Oldukça ilk imaj oldukça güzel sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, Elmalı pide değil, Elmali pide Plaz'da, Tavas'tayım. Ee, ayran çok güzel gerçekten. Ayran güzel. Çayın da e, e, kokusu güzel. Sevgili dostlar, ben böyle bir yere yemek yemeye gittiğimde çok acele ederim. Hemen yemek yemek isterim. Onun için şimdi bekliyoruz. Ama e, ayranı çok güzel. Ondan sonra domates, domates çok güzel görünüyor. Ama gelsin bakalım e, kuşbaşılı kaşarlı.
Evet sevgili dostlar. Sipariş vermek önemli. Ben kuşbaşılı söylemişim. Ama kuşbaşılı peynirli söyledim sanıyorum. Onlar tabii doğrudur. Şöyle. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bol kuşbaşılı. Oh mis gibi. Bol bol kuşbaşı. Ondan sonracığım ayran da güzeldi. Denizli'de en iyisi hangisi? Yorumlarda belirtir misiniz? Yani en az yüz tane vardır eminim. Hepsi çok güzel. Ama siz de yine e, Instagram'da, YouTube'da e, en iyisi hashtag ile orası burası yazarsanız sevinirim. Yani yorumlar çok önemli arkadaşlar etkileşim için. Onun için lütfen sizden ricam. E, domatesi bitirdim bu arada. Kuşbaşı da gelesiye kadar. Sizden ricam en iyisi hangisi? Yorum yaparsanız sevinirim. Ben şimdi bunu biraz yiyeyim. Hmm. Evet. Of, mis gibi arkadaşlar gerçekten. Gerçekten ee, bahsedildiği kadar var. Ayran da bol köpüklü. Denizli'de en çok sevdiğim içeceklerden bir tanesi ayran. Buranın ayranı çok güzel. Ondan sonracığım aslında Denizli'de alternatif çok. Yani her şey var. Yani her yerde bu kadar olmuyor. Ee, mesela Bayındır'da doğru düz yemek yiyecek yer bulamadım ben. Ee, var, esnaf lokantalar var ama seçenek az. Evet. <clears throat> Elmali pideden sona doğru geliyoruz. Bir de ben arkadaşlar yemek yerken elle yemeyi tercih ediyorum. Çünkü hissediyorsun. En doğalı bu. Elle yiyorsun, doyduğunu hissediyorsun, yediğini hissediyorsun. Dokununca Şöyle yemek yediğini anlıyorsun. Öbür türlü yemeği yiyorsun, anlaşılmıyor. Elmali pide. Etler de sinirli değil. Gayet güzel. Yumuşacık. Evet. Bir de domatesi hemen bitirdim zaten. Ee, biberleri yemiyorum. Acı oluyor. Acı olunca da hepsini yemedim şimdi. Yemezsem, yarısını bırakırsam günah olur diye yemiyorum yani. Hep böyle yani. Ayranımız evet. Elmali pide. Evet sevgili dostlar. Ben e, yemekler daha çok dediğim üzere elle yemeyi tercih ediyorum. Bir de yemeklerin yanında e, mümkünse gazlı içecekler hiç içmiyorum. Gazlı içecekler yok. E, nereden baksan on beş yıldır. Ondan sonra benim için önemli. Gazlı içecek asla içmiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Gazlı içecekler içmeyin. Elmali pide gerçekten düşündüğümden daha iyiymiş. En iyilerinden bir tanesi. Şu anda Denizli'de, Tavas'ta, bu civarında en iyilerinden bir tanesi. Böyle. Aramızda kalsın. Bir buçuk kuş sevgili dostlar. Bir buçuk kuşbaşılı pideyi sildim süpürdüm. Yani şöyle bitirdim. Güzel olmasa yiyemezdim zaten. Gerçekten çok başarılı. Bu bir buçuk e, kuşbaşılı pideyi yedim. Ama lütfen kimseye söylemeyin. Bu aramızda kalsın, sır olsun. Çünkü bir buçuk oldukça fazla. Ben az yemeyi tercih ediyorum ama e, elmali pide de gerçekten e, bitti. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Tavas, Denizli Tavas. Arkadaşlar paylaşırsanız, yorum yaparsanız, ondan sonra takip ederseniz, abone olursanız memnun olurum. En iyi, e, Denizli'de en iyisi hangisi? E, hashtag ile e, tavsiyelerinizi bekliyorum. Özelden yazmayın tavsiyelerinizi, yorum olarak yazın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Tamam. Almanya, Almanca bilmem kadar ama İngilizce biliyorum, Arapça biliyorum abi.
E sor komşu İngilizce.
Dur bir çekeyim şunları da. Al.
Dört tane kuşbaşı kaşarlı, dört tane ayran. Başka bir şey yok. Alı dövizi. Tamam.